Merhabalar, Gurme Miyiz Yoksa'nın mutfağındasınız. Bugün size harika bir kup tarifim var. Karamel, çikolata ve içindeki kek parçalarıyla ve kremasının verdiği çok güzel ipeksi bir kıvamlı harika bir kup. Eminim beğeneceksiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce tenceremize sütümüzü alalım. Bu arada tüm malzemeleri detaylarıyla açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Daha sonra şekerimizi ekleyelim. 1 adet yumurta sarısı ya da 2 adet. 2 olursa daha iyi olur. Nişastamız var. Un ve vanilya. Şimdi tüm malzemeyi iyice çırpalım. Pürüz kalmadıktan sonra ateşi alıp muhallebimizi pişireceğiz. İstediğim kıvam tam da bu. Böyle profiterol hamuru kıvamında koyu bir muhallebi elde etmemiz gerekiyor. Neden derseniz kupların içine aparatla sıkacağız bunu. Tam böyle bir ipeksi krema tadında ama dokusu, görünüşü kalıp şeklinde olacak. Hemen muhallebimizin üzerini streçle kapatıp dolabımıza kaldırıyoruz. Bu arada karamelimizi yapalım. Karamel için şekerimizi gördüğünüz gibi iyice eritelim. İçine bir kutu kremayı ilave edip karıştıralım. Şeker tamamen eridiğinde karamelimiz hazırdır. Şimdi ayrı bir kaba kremamızı sıkalım. Tarifimiz için 200 ml 2 adet krema kullanıyorum. Zaten güzelliği veren de kreması. Eğer karamele kremanız yoksa bir çorba kaşığı tereyağı ilave ederseniz aynı işi görecektir. Yani karamel için krema şart değil. Ama muhallebimize ekleyeceğimiz krema mutlaka olmalı. Kremayı önce düşük, sonra hızlı devirle biraz katılaşana kadar çırpalım. Kıvamı bu şekilde olsun. Çok fazla çırparsanız tereyağına döner, ona dikkat edin lütfen. Şimdi soğuyan muhallebimizin içine katılaştırdığımız kremayı ilave edelim.
Biraz içine yedirelim çünkü çırparken sıçrama yapıyor. Muhallebimiz katı olduğu için ona dikkat edin. Bu şekilde krema ve muhallebiyi güzelce çırpalım. Dokusu biraz yumuşadı ama yine de duyla sıkacağımız kadar koyu bir kıvamda. Hemen poşetin içine bir adet duy yerleştirdim ben. Şimdi tüm hazırladığım kremalı muhallebiyi içine dolduracağım. Muhallebim sıkma torbasında hazır. Artık en güzel kısım kuplara yerleştirip süslememize kalmış. Süslemek, şekil vermek tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben en dibine muhallebiyi sıktıktan sonra bu şekilde gördüğünüz gibi her tarafına yaydım. Muhallebimiz katı kıvamda olduğu için görünüşü bu şekilde ve çok şık. İnanın bozulmuyor da, olduğu gibi kalıyor. Şimdi karamelimizden tam ortasına birazcık dökelim. Ve bir dilim bildiğiniz hazır kek. İstediğiniz keki kullanabilirsiniz. Daha sonra karamelle keki ve kremalı muhallebiyi kaplayalım. Tekrar üzerine kremalı muhallebimizi sıkmaya devam edelim. Yerken kaşığınıza da bu şekilde bütün bütün geliyor. O yüzden çok güzel ağzınıza verdiği tat ve hissi mükemmel. Üzerine tekrar karamel ve damla çikolata ilave ettim. Dilerseniz meyve parçacıkları da ekleyebilirsiniz. Tamamen süslemesi size kalmış. Biraz da antep fıstığı ile kupum hazır. Şimdi bir tane daha yapalım. Kupumun alt kısmına yine kremalı muhallebimden sıktım. Biraz damla çikolata. Yine kekimi ilave ettim ve karamelle süsledim. Karamelin tadı da inanılmaz güzel. Evet, benim bütün kuplarım hazır. Bu verdiğim ölçülerle 6 tane kup elde ettim ama biraz büyük kuplar benimki. Yaklaşık bu ölçülerle 8 adet elde edersiniz. İnanın tadı ve görünüşüyle bütün sevdiklerinizin kalbini kazanacaksınız. Tam puan alacaksınız. Dilerim yapar ve beğenirsiniz. Karamelli kup tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve böyle tarifler görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.